Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda pubg Mobile hesabına ulaşamayan ve hesabı çalındığı için, şifresini bilmediği için giriş yapamayanlar hesabını nasıl kurtaracağını göstereceğim. PUBG Mobile'ı ben de sık oynuyorum arkadaşlar. Bu konuyla alakalı birçok soru geldi. PUBG Mobile hesabımı nasıl kurtarabilirim şeklinde. Videoya başlamadan önce belirtmem gereken bazı şeyler var. Eğer sizler PUBG Mobile'de herhangi bir politika ihlali veya hile gibi şeyler kullandıysanız ve bu nedenle de hesabınız kapandıysa, kapanan bu hesabı kurtarmak mümkün değil. Çünkü pubg Mobile o hesabı banladığı için tekrardan o hesabı bulup da giriş yapmak çok zor. Çünkü o hesabı tamamen banlıyor. Artık giriş yapamıyoruz. Gerçekten çok kötü bir durum. Çünkü hile veya benzeri şeyler kullanmak tamamen politikalara aykırı olduğu için izin verilmiyor. PUBG Mobile'de hesabımızı kurtarmak için kullanıcı adını bilmemiz çok önemli. Kullanıcı adı yerine mail adresiniz de olabilir. Yani bu fark etmez. Kullanıcı adını ve mail adresini bilmemizin amacı hesabımızı yetkili insanlara göstermek nedeniyle. Eğer yapabiliyorsanız arkadaşlar hesabınızı ekran alıntısı ile kullanıcı adını veya mail adresini gösterecek şekilde kopyalarsınız. Bu çok güzel olacaktır hesabınızı kurtarmak için. PUBG Mobile hesabınızı kurtarmak için şu programı indirin veya bu programı indirin şeklinde kesinlikle bunlara aldırış etmeyin. Çünkü sizin güvenliğinizi zora sokacaktır. PUBG Mobile yetkilisi onay vermediği sürece kesinlikle hesabınıza giriş yapamazsınız zaten. PUBG Mobile'in Twitter hesabı gerçek insanlar tarafından yönetiliyor. Bakın buraya dikkat. PUBG Mobile'in Twitter hesabına senin benim gibi gerçek insanlar bakıyor. Yani sizler buraya ne tür bir mesaj atarsanız göndermiş olduğunuz mesajı gerçek insanlar göreceği için size daha çok yardımcı olacaktır. Ben buraya nereden geldim? Öncelikle onu söyleyeyim. Bakın burada Twitter arama kısmı var. Buraya pubg Mobile yazın. Karşımıza çıkan onaylanmış Twitter hesabı bu. Hatta bunu kendi kurumsal web sitesinde de görebilirsiniz. Kendi resmi sitesinde Twitter hesabına tıkladığınız zaman zaten buraya geliyorsunuz. Ben Twitter'dan girmeyi denedim bu şekilde. Sizlere biraz evvel pubg Mobile ile ilgili kullanıcı adınızı, yani oyundaki adınızı veya mail adresini bilmeniz önemli demiştim. Kullanıcı adınızı veya mail adresinizi bilin arkadaşlar. İkisinden biri kesinlikle lazım bize. Çünkü pubg Mobile yetkilisinden yardım isterken ona hangi hesap olduğunu göstermemiz lazım ki o da bize yardım etsin. Şimdi bu kısım böyle kalsın. Mail adresinden devam edelim. Kendi adınıza kurulmuş mail adresini veya PUBG Mobile'de kullanmış olduğunuz mail adresini artık hangisinden birine giriş yapabiliyorsanız ona girin. Girdikten sonra sol sekmede oluştura basalım. Şu anda bakın sizlere gösterdiğim bu mail adresleri PUBG Mobile'de doğrudan yetkiliyle bağlantıya geçebileceğiniz mail adresleri bunlar. Ben ikisine tek tek mail atmayı deneyeceğim. Hepsine birden göndermek iyi olmaz. PUBG Mobile yetkilisiyle konuşurken İngilizce yazmamız daha mantıklı olacaktır. Bu nedenle ben buradan Translate'i açacağım. Sizlerle birlikte yapalım arkadaşlar. Ben sizlere göstereceğim, merak etmeyin.
Şimdi pubg Mobile hesabıma giremiyorum. Çevirelim bunu İngilizceye. Konu kısmına Ctrl V yapalım. Merhabalar yazalım. Ben devam edeceğim. Siz de buna benzer yazabilirsiniz. Bu şekilde yazmanıza yarar var. Bunu kopyalayalım. Kullanıcı adı ve mail adresinizi buraya mutlaka yazmanız gerekiyor. PUBG Mobile username, pubg Mobile email. Gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz size. Bu arada burada bir düzeltme yapabilirsiniz. Yani ben mail adresi dedim ama sizler de çalındığından dolayı da yazabilirsiniz. Hesabıma ulaşamıyorum. Hesabımın şifresini unuttum. Mail adresine de ulaşamıyorum. Şöyle bir revize yapalım burayı bir saniye. Hesabım çalındığı için hesabıma ulaşamıyorum. Nokta. Bu şekilde de bir revize yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun bu kısım. PUBG Mobile kullanıcı adıyla PUBG Mobile e-mail adresini buraya yazdık ama eğer sizlerde varsa bir ekran alıntısı, PUBG hesabınızı daha net gösteren bir ekran alıntısı varsa onu da buraya ekleyebilirsiniz dosya ekle kısmından buradan. Benim size tavsiyem fotoğrafta bir kanıt sunmanız daha doğru olacaktır. Karşımızda bulunan yetkili bizim kim olduğumuzu bilmediği için belki hesabımızı görüp bizimle bağlantıya geçebilir. Şimdi bizler bu yazdıklarımızı kopyalamamız gerekiyor. Bunları bir kopyalayalım arkadaşlar. Kopyalayıp bir yerde tutalım. Bu yazdıklarımızı kopyalamamız gerekiyor. Bunları bir yerde tutalım şimdilik. Bunu gönderelim. İkinci mail adresine gönderelim. Gerçekten bana çok hızlı şekilde cevap geldi arkadaşlar. PUBG Mobile şifremi biliyorum ama ben de bilmiyorum şeklinde mesaj gönderdim denemek amacıyla. Galiba saat farkı nedeniyle çok hızlı cevap geldiğini düşünüyorum ben. PUBG'de eğer şifrenizi unuttuysanız mail adresi kısmında bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Twitter'a geçelim tekrardan. Twitter'dan nasıl irtibat kuracağız biliyor musunuz? Bakın şimdi arkadaşlar, bu işlemi bilgisayardan yapın. PUBG'nin Twitter hesabını etiketleyerek PUBG'ye tweet atacağız. Bakın sol tarafta mavi simge var. Buna basalım. Ctrl C yapalım. Buraya kopyalayalım. Ardından Enter Enter yapalım. Ctrl V yapalım.
Şu kısmı silelim, gerek yok buraya. PUBG'deki hesabınızla alakalı bir doküman veya ekran alıntısı varsa mouse'la gösterdiğim kısımdan yükleyebiliyorsunuz. Tweet'e tıkladığınız anda mesajınız gidecektir. Geri dönüş yaptıklarında burada bir zil butonu var. Buna basın, zaten size gelecektir. PUBG Mobile'den bir cevap geldiği zaman zil butonu aktif olacaktır. Bu aklınızda bulunsun. Başka bir yöntem ise bu işlemi Facebook'tan yapabiliyoruz. PUBG Mobile'in Facebook sayfasına girelim. Bakın sağ tarafta mesaj gönder var. Buna bastığımızda pubg Mobile yetkilisiyle doğrudan konuşabiliyoruz. Ama eğer müsaitse arkadaşlar, bakın bu kısma dikkat. Eğer müsaitse konuşabiliriz. Kendileri müsait oldukça size çok hızlı şekilde geri dönüş yapacaklardır. Bana çok hızlı geri dönüş yaptılar. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmından bana her zaman yazabilirsiniz. Tekrardan hatırlatmada yarar var diye düşünüyorum. PUBG Mobile ile mesajlaşırken mesajınızı Türkçe olarak yazmıyorsunuz, İngilizce olarak yazın ki size geri dönüş yapsınlar. Karşımızdaki insanlar Türkçe bilmiyor olabilirler. Karşımızdaki insanlar Türkçe bilmiyordur büyük ihtimalle. Bu nedenle farklı bir dil gördüklerinden dolayı bazen geri dönüş yapmayabiliyorlar. Bu aklınızda bulunsun. Bu videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.